Sen gittin gideli üşümüyorum artık. Titremiyor ellerim soğuktan. O kar fırtına daha soğuk değil senin yokluğunda. Sen gittin gideli ıslanmıyorum artık yağmurlarda. Oysa ne çok yakınırdım ıslanmaktan. Yağmurlar bile daha ıslak değil sana olan sırılsıklam aşkımdan. Sen gittin gideli açmıyor çiçekler baharda. Biri bile gülümsemiyor bana. Ama yok, solmadı hala güllerim. Seninle geçirdiğimiz sonbahardan kalan aklımda. Sen gittin gideli bakamıyorum ben aynalara. Acı veriyor, bakamıyorum. Bakamıyorum terk edişine şahit gözlerime. Kıskanıyorum seni görürler diye. Korkmuyorum artık ben. Sen gittin gideli korkmuyorum o ıssız karanlık sokaklardan. Karanlıklar bile daha karanlık değil bana senin yokluğundan. Sen gittin gideli uyuyamıyorum, korkuyorum. Gene seni görmekten rüyamda korkuyorum. Gerçi artık kabus diyorum ben buna ya. Tatlı bir kabus. Sen gittin gideli ikişer içiyorum kadehleri. Diğeri senin yokluğuna, bir ben yokken dokunmazdın, bir de sen yokken doldurdun. İşte senin yokluğunu, senin yokluğunu yaşıyorum gülüm. Senin yokluğunu gülüm. Oynamıyorum, yokum artık hayatta. O gördüğün son karelerimdi gülüm. Bakmaya bile değer değildi belki gülüm. Sen gittin ya, o da bitti be gülüm. Sen gittin ya. Sahnede mutlu son yazılı değildi gülüm. Değil.